Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülce. Niye böyle yaptım bilmiyorum. Bu dönem çok fazla soru geliyor. Ee, işte ben jüriye gireceğim ilk defa, nasıl bir şey, çok stresliyim, yetiştiremiyorum. Lütfen güzel bir şeyler <laughs> söyler misin? Yani anladığım kadarıyla bazı arkadaşlarım biraz motivasyona ihtiyacı var. Öncelikle e, birazcık jüri nedir? Bu proje işi nasıl işler? Ondan bahsedeceğim. Eğer ben bu konuya hakimim diyorsanız şuraya yazarım, videoyu azıcık ileriye sarabilirsiniz. Her dönem başında bize bir konu verilir. Örneğin ben şimdi ikinci sınıfa başladım. E, ve proje bir alacağım. Hocam geldi dedi ki sen bu dönem bir restoran tasarlamakla yükümlüsün. Bana bir restoran konusu verildi. Tüm sınıfa aynı konu verilir. Proje verildikten vize sürecine kadar olan süreçte her hafta proje çizersiniz, hocanıza gösterirsiniz. Buna kritik almak denir. Vize zamanı minik bir jüriye çıkarsınız öncelikle ama sanırım online olmasından ötürü genelde teslim yapılmış. Hafta sayınız daha azdır finale nazaran. Hocalar eksiklerinizi söylerse de birkaç fikir verir, bir puan verir ve asıl olay şimdiki zaman dilimi, yani final projesi de aldığımız puanlar ve eksikler doğrultusunda finale kadar aynı proje üzerine çalışıp projemizi geliştirmeye devam ederiz. Final zamanı geldiğinde artık projenizin eksiksiz olması gerekir. Jüri dediğimiz olay bir dönem boyunca emek verip hazırladığınız projenizi aslında hocalarınıza ve arkadaşlarınıza sunmanız ve bunun doğrultusunda dersten bir puan alıp geçip veya kalmanız. Biz bunun e, genel bağlamına jüri diyoruz. Şu anda normal eğitim sürecine göre çok daha şanslısınız çünkü jüriniz online olacak. E, ben de online bir jüriye girdim ve normal jürilerime nazaran stres oranım çok daha düşük. İşte çok stresliyim diyen arkadaşlar önce şunu söylemek isterim ki herkes çok stres. Sizi şu konuda rahatlatmak isterim. E, hocalarınız bu durumun farkında. Neden? Çünkü onlar da bir zamanlar sizin yerinizdeydi ve sizin jüriye çıktığınızda heyecanlandığınızı zaten biliyorlar. Asla ben yüzde yüz relax olacağım diye bir beklentiye girmeyin. Çünkü stresli olmak çok normal. Ee, normal bir insan olduğunuzun da belirtisi aslında. Yani korku, ben sunum yapmaktan korkuyorum işini bu kadar büyütmemeye gayret etmek lazım. Belki de bazen çok büyütmemek iyidir. Ben mesela iç mimarlığı yazdığımda ikinci sınıfın başında proje dersleri net olarak başladı. Ve dediler ki işte bir iki hafta sonra jüri varmış. Ben dedim ki o ne ya, jüri ne <laughs> falan. Hiçbir şeyden haberim yok kesinlikle. Üst sınıflara biz o zaman ikinci sınıfız. Sormuştuk işte nasıl oluyor, nasıl bir şey falan. E, kimisi dürüst olurken kimisi de diyordu işte şu hoca şöyle kötü, bu hoca böyle suratsız, bu hoca böyle azarlıyor. E, sizi tabii biraz korkutmak istiyorlar. Öncelikle proje hocanız kritik almaya takık biri ise ve siz düzenli kritik almayan biriyseniz o zaman biraz sıkıntınız evet var. Siz son bir hafta oturup Çok yetenekli, çok başarılı olabilirsiniz. Oturup da çok güzel gece gündüz bir şeyler çizip Zaha Hadid gibi bir şeyler de çizseniz yüzde doksan dokuz jüride eleştirileceksiniz ve çok da yüksek bir puan alamayacaksınız. Neden? Çünkü hocanın size bir inancı yok. Diyor ki acaba bunu dışarıda mı çizdi? Madem böyle güzel bir şey çizebiliyordu, neden bana hiç göstermedi? Neden emek vermedi? Ee, o yüzden de düzenli göstermeyen bir insansanız biraz stres olmanız normal. Sizden ne bekliyorlar biliyor musunuz? Çizim disiplini kazanmak ve derse emek ve zaman ayırmak. Bana çok fazla gelen şeylerden birisi de işte kafam çok karışık, stres altındayım, hiçbir şey yetiştiremiyorum. Bu mesela bana da aşırı derecede oluyordu. Yine oturuyorum, üç gün bir şeyle uğraşıyorum. Ee, ve daha sonrasında bir anda onu harcayabiliyordum. İşte hiç güzel olmadı deyip tak diye her şeyi silebiliyordum. Kesinlikle bunu yapmayın. Götürsem hoca beğenmeyecek diye düşünüp daha sonrasında olduğum yerde sayıyordum ve son ana kalıyordum. Hocanıza gösterirseniz hoca zaten kötü olan yerleri işaretleyip anlatıp size bir çıkış yolu gösterecektir. Benim gibi yapmayın. Ben çok güzel bir şey yapmaya çalışıyordum. Ee, en ufak bir kusurda hepsini silebiliyordum ve hocaya bunu bazen göstermediğimde tıkanıyordum. Kritik almış bir şeylere çabaladığınızı göstermiş olursunuz. Sunuz detone oldum. Birinci tüyo. Herkes çok stresli. Önemli olan stresi minimum seviyede projeye yansıt. Bu biraz sizin kendinizi, yapınızla ve kendinizi kontrol edebilme şeklinizle alakalı. Sizin bunu minimum seviyede karşınızdaki insana yansıtmanız lazım. En büyük tavsiyem ne biliyor musunuz? Heyecanı falan bir kenara atın. Bir konuşmanız olsun. Ben bunu soru cevaplarda, bütün videolarda söylüyorum. Bu benim planım, tamam mı? Jüride ne oluyor biliyor musunuz? Anlat, dinliyoruz. O andan sonra işte orası kırılma noktası. Kolum şeye değdi. Kırılma noktası orası. Siz orada nasıl başlarsanız o ilk beş saniyede projenizin izlenimini karşıya veriyorsunuz. Temiz ve özet bir konuşmanız olsun. Bir gün iki gün önceden muhakkak bunu hazırlayın. Eğer bir konuşmanız olmazsa ve tabii ki stresliyseniz doğal olarak bir şeye hakim olmadığınızda stresiniz daha da artıyor. Orada bir sessizlik oluyor. Hadi projeni anlat dediklerinde buradan girdim, konseptim bu, buradan bunu yaptım falan diye kendinize, e, projenize hakim bir şekilde kendinizi ifade edemezseniz orada hoca diyor ki hmm, bu çuvallamak üzere. Konseptim şudur, girişimi buradan verdim. Burada bizi bir resepsiyon karşılıyor. Ee, işte şöyle çözümledim. Buradan buraya geçişim var. Tuvaletlerimi, merdivenimi şu sebepten dolayı şöyle çözümledim.
Vesaire vesaire. Hoca projenizi anladığında şöyle diyor. Ee, bir yerden sonra o anlatım soru cevaba dönüşüyor. Hoca diyor ki mesela, peki bunu asansörü neden buraya koydun? Şunu neden buraya koydun? Siz de diyorsunuz ki projenize hakimsiniz ya, işte şurayla bağlantılı olması açısından girdiğimde kapıdan görmemek için böyle net cevaplarınız olduğunda zaten bir iki üç dakika içinde heyecan uçup gidiyor. İki, e, hocanıza güzel bir şekilde projenizi ifade edebildiğiniz için, hoca size soru sorduğunda cevapları sunabildiğiniz için hiçbir sıkıntı olmuyor. İnsanlar da şöyle yapıyor. Planı koyuyor ya da işte bilgisayar ekranında açılacak her neyse. Evet hocam, giriş katım bu. Hoca da diyor ki e, yani neden hiç projeni anlatmıyorsun? Size sorular sorup sizi sıkıştırmaya başlıyor. Yani bu doğrultuda işte evet hocam girişim böyle, kesitim böyle demek yerine projenizi biraz daha böyle e, nitelendirin. Yani şunu yaptım, bunu yaptım, buradan yola çıktım gibi. İkinci tavsiyem, projenize olabildiğince hakim cevap veremediğinizde ya da gevelemeye başladığınızda hoca sizden şüphelenmeye başlıyor. Dışarıda parayla mı çizdirdi? İşte arkadaşından mı aldı, kopyaladı? Diyelim e, projede ekstra değişik bir şey kullanmak istiyorsunuz. İşte iç mekanda bitki kullanmak istiyorsunuz, canlı. İşte sular kullanmak istiyorsunuz. Hoca bunun teknik detaylarını muhakkak size sorar. Yani birazcık hakim olma derken e, ütopik bir projede olmasın. Yani bir şey yapıyorsanız hocanın size soru sorma ihtimalini göz önüne alın. Hoca size diyebilir, bu suları nasıl burada tutuyorsun, nasıl temizliyorsun, bu bitkiyi nasıl suluyorsun? Öncesinde minik bir araştırma yapın. Üçüncüsü ölçülere hakim olmak. Bu da bence çok önemli. İşte ben merdivenimi buraya koydum yerine. Ben böyle bir merdiven tasarladım. Ee, genişliği şu kadar, rıht yüksekliği bu kadar. Ölçülerle anlatırsanız yaptığınız işi veya işte ben restoranımda ortaya şöyle şu genişlikte, şu yükseklikte bir platform tasarladım. Ölçülerle kendinizi ifade ederseniz bu hocanızın gözünde çok daha iyi bir şekilde canlanır. Son olarak e, şu sunum olayına değinmek istiyorum. Bu mesleğin her alanında yaptığınız işi anlatmak, jüriyi de bu işin temeli gibi görün. Yani okul hayatında jüriye çıkıp hocanıza anlatıyorsunuz. İş hayatında patronunuza, müşterinize, ustaya anlatıyorsunuz. E, hep bir anlatma olacak. Jüri de bunun en temel yapı taşı. Sunum yaptıkça o heyecan azalıyor muhakkak ki. Her zaman oluyor ama bu mesleğinizi sevdiğinizi gösterir. Ben hep şöyle derdim.
Böyle haldır huldur çizim yetiştirmeye çalışırken. Yarın bu saatlerde bitmiş olacak, jürim güzel geçmiş olacak ve ben şimdi e, projeyi rafa kaldırıp dinleniyor olacağım. Hep böyle düşünürdüm. Bu beni çok motive ederdi. <laughs> Belki böyle düşünürseniz siz de motive olabilirsiniz. Birkaç tane de soru gelmiş. Onları da son olarak cevaplamak istiyorum hemen. Jüri ortamı çok stresli bir ortam mı? Evet, çok stresli bir ortam. Çünkü dediğim gibi yani belki de dönem uzayacak. Belki de daha geç mezun olacaksınız. E, belirli bir stres seviyesi tabii ki herkes için var. Jüride hiç ağlayan oldu mu? Evet, oldu. E, bence muhakkak hep ağlayan bir okulda olmuştur. Yani ağlamayan zannetmiyorum. Neden ağlıyorlar biliyor musunuz? Çünkü herkesin stres yönetimi farklı. Kimi stres olduğuna bağırıyor, kimse ağlıyor. Mesela bir arkadaşımız e, hocaya bir karşılık vermişti jüri esnasında. Hoca da buna çok sinirlendi ve seni bırakıyorum projeden dedi. E, kız da bayağı bir ağlamıştı o gün. Belki bu videoyu izler. <laughs> Bazen de hocaya mesela karşılık veren insanlar çok fazla oluyordu sinir anında. Hoca da orada sinirleniyor, geriliyor, onunla kavga ediyor. Sonra siz jüriye çıktığınızda o gerginlik size de yansıyordu ne yazık ki. E, jüride her zaman kan gözyaşı vardır yani. Birkaç tane de pafta ile ilgili soru gelmiş ama pafta bu videonun konusu değil. İsterseniz size pafta ile ilgili de bir video çekebilirim. İstiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.